Herkese merhaba. Annenize hediye vermeyi sever misiniz? Yoksa daha önce hiç vermediniz mi? O zaman sizi çok güzel bir hikayeyle tanıştırmak istiyorum. Çünkü hikayemizin kahramanı yavru ayı annesi için çok güzel bir resim yapıp onu annesine hediye ediyor. Peki tekerlemesini merak ediyor musunuz? Şimdi size tekerlemenin hareketlerini gösteriyorum. Anneciğim, teşekkür ederim. Seni pek çok severim. Yavrucuğum, teşekkür ederim. Seni pek çok severim diyerek ellerimizle kocaman bir kalp yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Anneciğim, teşekkür ederim, seni pek çok severim. Anneciğim, teşekkür ederim, seni pek çok severim. Yavrucuğum, teşekkür ederim, seni pek çok severim. Yavrucuğum, teşekkür ederim, seni pek çok severim.
İşte böyle. Hadi koşun bu dansı annenize siz yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.